Merhaba dostlar. Kurban Bayramı'nda yapılacak ibadetler nelerdir? Kurban Bayramı'nda hangi ibadetleri yapabiliriz? Biraz bunlardan konuşalım bu dersimizde istiyorum. Dostlar, bayram gecelerinde inşallah tabii dilediğince ibadet edebilir insanlar. Ama bayram bir mutluluk günü, sevinç günü. Allah Teala'nın ihsan ettiği güzel günlerdir bize. Biz neler yapabiliriz? Mesela namaz kılabiliriz. Kardeşlerim, bayram gecesi, Arefe gecesi mesela çok önemli. Arefe'yi bayrama bağlayan akşam. Kaza namazı, nafile namazı kılınması tavsiye olunmuş. Müminlerin annesi Ümmü Habibe Remle binti Ebi Süfyan radıyallahu anhuma. Allah Resulü şöyle buyururken dinledim buyurdu. Bir kimse, bir Müslüman kimse farzların dışında nafile olarak her gün Allah rızası için on iki rekat namaz kılsa Allah Subhanahu ve Teala ona cennette bir köşk yapar. Sahih-i Müslim'de hadistir. Başka ne yapılır? Mesela Kur'an-ı Kerim okuruz. Allah dostları mübarek günlerde, gecelerde çok çok Kur'an-ı Kerim okunmasını tavsiye buyurmuşlardır. İbn Mesud radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadisi şerifte Cenab-ı Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Kur'an-ı Kerim'den kim bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her bir iyiliğin karşılığı da on sevaptır. Elif, lam, mim bir harf değildir. Elif bir harf, lam bir harf, mim bir harf. Yani elif, lam, mim dese otuz sevap var. on, yirmi, otuz. Üç harftir çünkü ayrı ayrı kardeşlerim değerlendiriliyor. İbn Abbas'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Allah Resulü buyurdu ki, kalbinde Kur'an'dan bir miktar bulunmayan kimse harap ev gibidir. Dua edilmeli, duaların kabul edileceği günler bayram geceleri. Ramazan bayramı olsun, kurban bayramı olsun. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam her fırsatta dua etmemizi istemiş. Dualarımıza meleklerin amin dediğini müjdelemiştir. Dostlarım, dualarımızda Allah'tan hayırlı ve güzel şeyler istediğimizi tavsiye etmişlerdir. Kendinize hayırdan başka bir şeyle dua etmeyin. Çünkü melekler duanızı amin derler buyurmuştur. Ya başka sadaka vermek. Kurban, kurbanını kestin. Etin böyle güzel yerlerinden. Ah şurası iyiymiş. Bak burayı kendime ayırayım dediğin yerlerden vermek, anladın mı? Çoluğu çocuğu sevindirmek, garibanı sevindirmek, fakire bir bayramlık almak. Anladın? Bunlar çok kıymetli şeylerdir.
İnşallah bu ikramlar, sadakalar asr-ı saadette bayrama infakla, ikramla, sadakayla hazırlanılır. Bayram Allah için yapılan fedakarlıklarla karşılanırdı. Gerçek bayram Cenab-ı Hakk'ın bizden razı olmasıdır. Bunun içindir ki bilhassa o sevinç günlerinde yetim, kimsesiz, fakir ve muhtaçları sevindirelim ki ilahi rahmet ve merhamet tecellilerinden nasip alabilelim inşallah. Çünkü hadisi şerif var, diyor ki siz yeryüzündekilere merhamet edin ki gökyüzündekiler de size merhamet etsin buyuruldu. Allah yolunda infakta bulunup sadaka vermenin kişiyi pek çok tehlike ve belalardan muhafaza edeceği ve buna ilaveten sadaka sahibini muhabbetullah'a nail eyleyeceği unutulmamalıdır kardeşler. Bakın <coughs> mübarek gün ve geceler sadaka vermeye en güzel vesilelerdir inşallah. Bunu da kaçırmayalım, ıskalamayalım. Tevbe istiğfar etmek. İnşallah bol bol tevbe istiğfar. Kardeşler, bayram gecelerinde günahlarımıza tevbe edelim. Allah'a sığınalım, istiğfar edelim. Tevbe hakka dönüş demektir. Hakkı unutan ya da ondan gafil olan bir kulun girdiği yanlış yolun farkına varıp yüzünü ve gönlünü Rabbine yöneltmesi ve affını dilemesidir. Böyle bir kulun kalbi büyük bir pişmanlıkla, nedametle için için yanar ve ılık gözyaşlarıyla Rabbine gönlünü açar. İşte bu yanış ve pişmanlık hocam tevbedir. Ardından da af dilemek için kardeşler kalplerden taşan niyazlarla bunlar da istiğfardır. Başta peygamberler olmak üzere bütün veliler, salihler, sadıklar darlıkta, bollukta, kederde, sevinçte daima Cenab-ı Allah'a iltica etmişler. Ona niyaz halinde bulunmuşlar. İbni Ömer şöyle der radıyallahu anh. Biz Resulullah Efendimizin bir mecliste yüz defa Allah'ım beni bağışla ve tevbemi kabul buyur. Çünkü sen tevbeleri çok kabul eden ve çok merhamet edensin dediğini duymuştuk diyor.
İnşallah bak bu da çok önemli. Allah çok tevbe eden ve çok temizlenenleri sever diyor Bakara suresinin iki yüz yirmi ikinci ayetinde. Bayramda yapılacak ibadetlerden bir tanesi de kardeşlerim hamd etmek, şükür halinde bulunmak. Ya bayram gecelerinde Allah'a çok hamd etmeli. Böylesi güzel günlere ulaştığınız için. Mesela kurban kestin, Allah'ım bana nasip ettiğin için sana hamdü senalar olsun ya Rabbi diye e, hamd etmeli, şükür etmeliyiz. Ayet-i kerimede diyor ki Bismillah, ölümsüz ve daima diri olan Allah'a güvenip dayan. Onu hamd ile tesbih et. Furkan suresi elli sekiz. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdular. Meşru işlere Allah'a hamd ile başlanmazsa hayır ve bereketi kesilir. İbn-i Mace'de ve Ebu Davud'da bu hadisi şeriftir. Eşşükru nisful iman. Şükür imanın yarısıdır diyor ya. İmam Suyuti Cami'un Sagir'de naklediyor. Allah'a hamd etmek şükrün başıdır. Allah'a hamd etmeyen bir kul ona şükür etmemiştir diye ifade ediyor. Ve Allah'ı çokça zikretmek. Mübarek günlerde, gecelerde Allah'ı zikretmeye çok önem vermeliyiz. Kendi kendine yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini an, gafillerden olma diyor. Rabbinin ismini zikret ve bütün varlığınla ona yönel diyor. Başka bir ayet. Allah'ı zikretmek en büyük ibadet. وَلَذِكْرُ اللّٰهِ ekber. En büyük ibadettir diyor. Ya salatü selam getirmek peygamberimize. Resulullah Efendimiz'e salavat-ı şerife getirmeyi Allah emretti. Ve salavat-ı şerife getirenin bütün sıkıntılarının giderileceği, günahlarının bağışlanacağı bildirildi. Nitekim ayet-i kerimede Bismillah. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi. Sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Diyor bak. Allah ve melekleri peygambere çok salat ederler. Ey müminler, siz de ona salavat getirin. Tam bir teslimiyetle selam verin diye Rabbimiz Teala bizlere kardeşlerim bildiriyor. Kurbanlarımız inşallah kabul olsun. Bayramımız mübarek olsun. Allah'ım hakiki bayramları bize inşallah cennet bahçelerinde yaşatsın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.